Mehmet Kavlak. Oo, çok ağır bir sorun bu. Pemfigus vulgaris. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Adam asker. Subay olarak. Her tarafı böyle yara bere içerisinde, ağzında da, sırtında da, her yerinde. Kullanmadığı ilaç kalmamış yıllarca. Sorun değil, tedavi ederiz deyince diyor ya yıllardır perişanım, ben nasıl tedavi edeceğim? Sen yıllardır ilaç kullanıyorum, hiçbir faydasını görmedim, sorun değil. Hamam seti aldı, 2 hafta sonra buraya geldi. Kollara böyle tertemiz, hiçbir şey kalmamış. Pemfigus vulgaris. Dünyada tedavisi yok. Pemfigus vulgaris. Evet, çok iltihap akıyor, her tarafı yara oluyor. 2 haftada kollarındaki yaralar geçmiş. 2 hafta.